Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dostlarımızın bir sıkıntısına daha geleceğiz. Bu sıkıntı ne? Abi dostum tasmayla gezmek istemiyor. Abi dostum tasmayı sevmiyor. Niye sevmiyor? E çünkü sen dostunu tasmaya alıştırmadın. Hemen bunun sebep ve sonuçlarını getirelim.
Sen alıştırdın da ne oldu? Seviyor mu? Bak.
<laughs> Yok yine sevmiyor.
Hep özgür. <laughs>
Ama elime tasmayı aldığımda durup bekliyor. Yanıma geliyor. Çünkü tasmasının ona takılması gerektiğini biliyor. Bunu siz de öğreteceksiniz. Siz de yapacaksınız.
Nasıl olacak bu iş?
Şimdi hemen anlatalım nasıl olacak. Yavruluktan başlayalım. Ondan sonra büyük dostlarımıza da geleceğiz. Dostun eve geldi. Ne yapacaksın? Hemen boynuna inceden bir tasmayı takacaksın. O inceden taktığın tasma dostunu tasma alışkanlığı kazandıracak. Çünkü dostunun boynunda bir şey olursa yarın öbür gün dışarı çıktığında tasma takma gibi bir derdin olmayacak. Çünkü dostunun boynu dolu olduğuna alışkın olacak. Diyecek ki önceden de vardı zaten. Yine olsa da ne olacak? Hissiyatına kapılacak ve dostun tasma tepki göstermeyecek. Ve şöyle de bir durum var. Dostunla her dışarı çıktığında kapıdan çıkmadan önce tasmasını tak. Zincirine artık fleksisine neyi varsa onu tak. Öyle dışarı çık. Bunu sürekli yap ama. Böyle yaptıktan sonra dostun bunu anlayacak. Tasmam takılmadan dışarıya çıkılmıyor. Ha, o zaman dışarı çıkmak istiyorsam tasmam olmalı. Böylelikle dostunuz her dışarı çıkmak istediğinde bazen kendisi bile tasmasını size getirecek. Eğer ulaşabileceği bir yerdeyse. Veya siz tasmayı elinize almadan dışarı çıkmayacak. Ha bu şu değil ki dostunuzu dışarıda serbest bırakamazsınız demiyorum. Dışarıda bırakabilirsiniz tabii. Açın tasmasını, dostunuz serbest geçsin. Tabii bu dostunuza verdiğiniz eğitimle alakalı ve müsait alan.
Müsait alanlarda.
Örnek veriyorum, müsait bir alandasınız. Dostunuza gel dediğinizde geliyor, dur dediğinizde duru biliyorsa istediğiniz vakit dostunuzu serbest bırakabilirsiniz. Böylelikle dostunuza tasmayı mükemmel bir şekilde öğretebilirsiniz. Şimdi bu duruma gelelim. Abi köpeğim <clears throat> bir yaşında veya on aylık veya iki yaşında, abi bu köpek hep bahçede gezmiş. Hiç tasma yüzü görmemiş. Tasmayı hiç sevmiyor. Ne yapabilirim? Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi açık konuşmak gerekirse.
Hiç başıma öyle bir şey gelmedi. <laughs> Şimdi ona ne yapacaksınız? Her şey işin şakası.
Şimdi ona yapacağınız durum belli arkadaşlar. Onda da aynı şekilde ufaktan önce bahçede tasmaya alıştıracaksınız. O tasmaya yavru köpeği nasıl yaptıysanızsa bu dostunuza da aynı şekilde yapacak. Hırgür çıkarabilir. Problem değil. Hayır komutunu uygulayacaksınız. O tasmayı takacaksınız. O tasma boynunda kalacak. Tahriş yapmayacak şekilde. Çünkü dostumuza zarar vermek hiç kimse istemez.
Sürekli boynunda.
Aynen öyle. Sürekli boynunda zarar vermeyecek bir tasması olsun. Benim spaya da bu yakıştı ha.
Maşallah.
Onu taktınız. Birkaç gün sonra dostunuz artık o tasmaya alıştı. Bu sefer dışarı gezmeler başlayacak. E onda da aynı şekilde tasması dışarı çıkmak yok. İlk defa bile olsa tasmasını takacaksın. İstediğin bölgeye tasmayla götüreceksin. Hatta bahçende birkaç gün tasmayla gezdir. Veya bulunduğun alanda artık neredeysen hiç fark etmez.
Evdeysen evin içinde.
Evdeyse evet, koridorda tasmayla gez, sağa gir, sola gir, onu yap, şunu yap ama tasmayla yap. Dostun o tasmayı benimseyene kadar tasmayla yap. Ondan sonra hiçbir şekilde dışarı çıktığında tasması, tasmayı takarken hırlama gibi sıkıntılara düşmezsiniz. Ama bu dediklerimi yaparsanız. Başka bir sıkıntı kaldı mı? Yavru köpeği anlattık, büyük köpeği anlattık. E zaten yavruyla orta boy köpek de ortalık malı olacak hali yok. Onda da aynı sistem <laughs> aynı sistemi uygulayacaksınız.
Arada kaynadı.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. KANALIMA ABONE OLMAYI, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben tüm yorumlara cevap veriyorum. Hafta sonları da canlı yayında cevap veriyorum. Yani cevapsız soru yok. Kendinize çok iyi bakın. O da artık ilgi istiyor. Yeter artık.
<laughs> Aynen. <laughs>
Yeter mi lan? Yeter mi lan? Yeter mi lan? Yeter mi lan? <laughs> Tamam tamam gel.
Reyhan geldi bile mi?
Lan bu da ayrı mı? Desert. Ne oluyor lan? Desert'ı kışkırtıyoruz.
<laughs>
<laughs> Kışkırtma videosu istiyorlar ya. Desert'ı kışkırtıyoruz. Aferin kızıma. Güzel kızım.